Gittiğin tüm yolların sonundayım ben tatlım. Gördüğünde oynatır gördüklerimi aklın. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum. Gittiğin tüm yolların sonundayım ben tatlım. Gördüğünde oynatır gördüklerimi aklın. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum. Yalnızlığı bana anlatabilecek kadar yalnızsan susmalısın. Terminallerde hiç ayrılmamış gibi yalnızsan susmalısın. Hayalleri bırakıp kendi yoluna gitmediysen eğer susmalısın. Her gece yarısı ölmediysen şanslısın, hala susmalısın. Ard arda shot'lar attığın barlar, tek içmeye başladığın yaşlar, henüz gelmediysen susmalısın. Kik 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 susmalısın. Bastırdığın duygusallığından düşünme uyku sandıysan uyanana kadar susmalısın. Kik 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 susmalısın. Gittiğin tüm yolların sonundayım ben tatlım. Gördüğünde oynatır gördüklerimi aklın. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum. Gittiğin tüm yolların sonundayım ben tatlım. Gördüğünde oynatır gördüklerimi aklın. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum. Yorgunluğun caddesinde, yorulmanın bahanesiyle, yok olmanın hevesiyle doldum. Yorgunluğun caddesinde, yorulmanın bahanesiyle, yok olmanın hevesiyle. Gittiğin tüm yolların gördüğünde oynatır. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum. Gittiğin tüm yolların sonundayım ben tatlım. Gördüğünde oynatır gördüklerimi aklın. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum. Gittiğin tüm yolların sonundayım ben tatlım. Gördüğünde oynatır gördüklerimi aklın. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum. Gittiğin tüm yolların gördüğünde oynatır. Maalesef ki olgunum, maalesef ki bıkmışım, maalesef ki yorgunum, katiller kadar durgunum.